Garb'ın işporta malı, bütün eşyası Tanzimat'tan sonra ortaya atılır. Bu işporta malı eşyanın başında hürriyet mefhumu gelir. Hürriyet. Aman ya Rabbi hürriyet. Şu hürriyet denilen şeyin Allah hakikatini masum tutsun. Şu posasını da kahretsin şu kelimesini. Ne demektir hürriyet? Eşeğin hürriyeti midir hürriyet? Bizim formülümüz hazırdır. Biz hakikate esiriz. Ve hakiki hürriyet hakikatin esirlerine ait vasıftır. Yoksa başıboşların vasfı değil. Avrupalı bunu kendisi çilesi çekerek meydana getirdiği hakikatler içinde o kadar güzel sızdırmaya başlamıştır ki şark alemine. Artık hudutta muharebelerle emperyalist ordular harekete getirerek, Haçlılar seferi kurarak başaramadığını nasıl başaracağına ait bir formül kazanmıştır. Bir memleketin içinden Batı hayranlarını yakalayıp kendi öz nefslerinden şüphe ettirmek ve Garb'ın işporta malı eşyasını Garp'ta aziz fakat orada ökse olarak oraya aşılamak. Ve oraya allak bullak etmek. Bunu bir Garplı olan Profesör Toynbee eserinde açıkça söylüyor Garb'ın bu hilesini. Eğer Necip Fazıl yalan söylüyorsa Profesör Toynbee'yi okuyalım. Bunun içinde masonlar, şu bu particiler, ta şeyden itibaren Tanzimat'tan Meşrutiyet arası devri anlatıyorum. Filan. Böyle. Bütün mesele şudur. Tanzimat devrinde İslam şeyi, İslam'a karşı tavır, bildiğiniz yol, anlattık. Şey yol, kayalık ve çukurlu yol. İslam, herkes Müslümandır, devlet Müslümandır, kanunu esasisi Müslümandır. Fakat Müslümanlık bir şüphe mevzuudur. Zımnen içlerde, yüreklerde. Ve bu gidişe dur diyen yok. Bu arada demin alkışlamak inceliğinde ve idrakinde bulunduğunuz Büyük Hakan Abdülhamit Han bir ideolog değil. Fakat veli derecesinde bir büyük insan olduğu için bu gidişi otuz üç sene durdurmak ister ve halisleri toplar, getirir. Bu da ayrı bir davadır. İnşallah bir gün müstakil bir konferansımıza mevzu olur. Fakat onu deviren İttihat-ı Terakki ki ondan sonra işte keçi yolu başlar, işe büsbütün ayrı bir seyir verir, bir hedef verir. Abdülhamit şiddetle Müslüman bir insandı ve ondan başka gayesi yok.
O da Kanuni devrinin birbirini tutan büyükleri gibi kendi devrinin yüksekliği, yüzü suyu hürmetine pek büyük insanları toplayabildi, demetleyebildi. Demin söyledim Cevdet Paşa. Cevdet Paşa bir de benim babamın babası olan Hilmi Efendi'de bu madalya vardır. Legion d'honneur nişanını almış bir insandır Paris şeyden, Fransa hükümetinden. Büyük kuman, Grand Komandör, büyük kumanda, kumandan nişanı. Bu Fransızların cihanda yedi kişiye verdiği nişandır. Ve bunun için alıyor? Mecelle'yi yazdığı için alıyor. İslam eserini. Pekala, İtalyan ceza kanunu tercüme edenlere teneke madalya verilmiş midir? İşte şahsiyet. Avrupalı şahsiyeti daima görür. Cevdet Paşa, müşirler arasında Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Gazi Osman Paşa, Gazi Ethem Paşa. Üç tane büyük müşir, cihan çapında insan. Daha neler? Abdurrahman Paşa Adliye Nazırı. Yüz cilt eserin sahibi. Sırrı Ciridi Paşa. Daha neler? Abidin Paşa, Mevlana Şarihi, Mevlevi, Mesnevi Şarihi. Onu da böyle devrinde bütün büyük kıymetleri bir arada görüyoruz. Bu insan kurdurduğu Divan-ı Harp'a Mithat Paşa'yı muhakeme ettirir ve idam kararı çıkar. İdam kararı. Bir padişah için, bakın hakkımızda yapılan propagandaların ne kadar mesnetsiz olduğunu. Bir padişah için bütün memleketin namuskarlığıyla tanıdığı büyük ulvi hakimlerden koca bir adalet divanının idam kararı verdiği mevzuda onu tasdik etmekten kolay ne vardır? Niçin Taif'e göndersin de orada boğdursun bu kararı tasdik etmek dururken? Hayır. Ömründe bir kişi hakkında idam kararı tasdik etmemiştir Abdülhamit. Kızıl Sultan dedikleri. Mahkemede dedim ki felsefede bir şeyin ne olmadığı hudutsuzdur. Fakat tam ne olmadığı zıddı kendi gelebilirdir. Mesela Bostan Kuyusu, Galata Kulesi. Tam onun zıddı, gece gündüz gibi. Abdülhamid'e zıddı kamiliyle iftira etmişlerdir. Bütün kusuru, cinayeti bu muhterem insanın merhametiydi. O yüzden gitti. Onu da bir kelimeyle söyleyeceğim nasıl bir merhamettir o. Evet. Bundan iktifa etmedi. Devrin bütün büyük askerlerine tasdik ettirdi. Gazi Osman Paşa ki son ihtilali bile onun marşıyla yaptılar. Kim konuşabilir onun namusu ve büyük vatanperverliği önünde? Şöyle yazdı kağıdın altına. Bu adamı idam etmemek vatana hıyanettir diye yazdı.
Mithat Paşa'yı. Gene idam etmedi, ebedi nefi cezasıyla Said'e gönderdi. Kise-i Hümayun'undan besledi. Orada hastalandı, öldü. İttihat-ı Terakki haydi mekteplere koyar belki. Şimdi o anane oradan geliyor. Şimdi İstanbul'da Mithat Paşa Stadyumunda oynanan futbol maçları. Halk hiç istemez. Evet. Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın Kars kahramanı, oğlu Mahmut Muhtar Paşa, Mabeyin müşiriyken giriyor Abdülhamid'in odasına. Hem de izinsiz, elinde kılıcı sıyrılmış. Selam veriyor ve diyor ki Hakan'ım, diz de çöküyor. Ben buna daha fazla tahammül edemem. Selanik'ten gelen ordulara padişahımızı kurtarmak istiyoruz diye yalan söylüyorlar da geliyor bu ordu. Ve bunlar bir sürü çapulcu güruhudur. Sizin burada emrinizde koca hassa orduyu Humayun'u var. Müsaade buyurun bir tümenle yok edeyim bunları diyor. Hayır oğlum, benim yüzümden kan akıtılmasına razı değilim diyor. Ve o yüzden düşüyor. İşte bu ahlak. Bu ahlakı ben harikulade büyük görürüm. Fakat bu noktada kusurlu görürüm. Onu da haber vereyim. Artık Avrupa'nın o devirde yılgın kölesi halindeyiz. O düveli muazzama korkusu. Vay filan sefir şunu dedi. Köşkte bir saraya gelir. Taktikte nedir burası ya burası? Hindistan Vali Umumisi midir burası? İngiliz sefiri burada. Ve Alman sefiri. Görülmemiş bir zillettir tarihi o devir. Görülmemiş. Peyami Sefa merhum arkadaşımızdır. Her mümine Allah rahmet eylesin. Şüpheli olduğum bir insan biz her mümine deriz. Filana diyemeyiz kolay kolay. Ee, Abdülhamit aleyhinde yazı yazdı. Çok sert bir mukabele gördü benden. Bir gün geldi bana babasını misal diye söyledi. Bakın Allah bir insana hakkı nasıl kendine söyletir, itiraz edene. Yahu dedim sana bunu anlatayım. Ne anlatacaksın? Bir meşhur Boer hadisesi olmuştu Afrika'da. İngilizler yam yam gibi kesmişlerdi zencileri. O vakit İsmail Sefa, yani Feyyaz Sefa'nın babası Hüseyin Siret ve daha birkaç kişi İngiliz sefirine gidiyorlar. Ve Türkiye'de aynı şeyin tasdikini istiyorlar ondan. Bu da bunları alıyor. Sadece ne diye diyor ya. Ben et makinesinden geçiririm bu adamları. Bunu yaptı diyor babam. Sonra sefir gitmiş Abdülhamid'e, ayaktan kabul etmiş sefiri. Sefir serbest bırakılmalarını rica etmiş. O da demiş ki, siz burada benim karşımda İngiltere'nin fevkalade komiseri, Türkiye'ye vali sıfatıyla mı konuşuyorsunuz? Şahıs olarak mı bunu rica ediyorsunuz? Resmen politika icabı mı? Arkanızda kapı var, çıkın oradan.
İşte şahsiyet. Ve bunu bana Peyami Safa anlatıyor. Abdülhamid'i tenzil etmek için. Göklere çıkardığının farkında değil. Sübhane men tahayyere fî sun'uhul ukul. Evet. Ve bütün müesseseleriyle Abdülaziz devrinde başlayan ilk Genç Osmanlılar Cemiyeti'yle başlayan particilik, şu bu, sathi, düpedüz, muhasebesi yapılmamış, murakabesi yapılmamış bir Avrupacılık, batıcılık, tam batıcılık <laughs> cereyanı halinde başlıyor. Abdülhamit'ten sonra İttihat-ı Terakki.